Yok! Yok!
İstanbul.
İstanbul, Acun abi, Hülya abla, herkes ayağa.
Elleri görelim. Çekip gittiğinden beri yüreklerimi dağladın. Nereden bilecektin beni? Kardeşimle boynuzladın.
Ben de bilmiyordum senin bu çocukla olduğunu. Olmalıydım bana gelin. Allah belanı versin senin.
İkimizin de psikolojisini sen bozdun. Parmağında oynattın bizi, boş yere yordun. Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitik. Sana son bir sözümüz var kız, biz senin bip bip. İkimizin de psikolojisini sen bozdun.
İkimizin de psikolojisini bozdun yar. Zalımsın, hayınsın yar.
Parmağında oynattın bizi, boş yere yordun.
Ama şunu unutma, bir gün geleceğiz, kapını çalacağız. Seni yok edeceğiz be zalım. Ve sana bu son bir sözümüz var. Sana son bir sözümüz. Kız biz senin, bip bip.
Şimdi kardeşim ve ben ortamlara akmaktayız. Gördüğümüz her güzelden bir alt dudak almaktayız.
Lay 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 lay. <laughs>
İkimizin de psikolojisini sen parmağında oynattın bizi, boş yere yordun.
Benim kısmımı sen bozdun.
Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitik. Sana son bir sözümüz var kız, biz seni bip bip.
M C Kamil ve Hamdi Junior.
Teşekkürler.
Acun abi son kısımda şaşırdık ya. Son kısımda şaşırdık ya.
Son kısımda evet
Benim kısmımı söyledi yanlışlıkla.
Evet, M C, M C Kamil ve Hamdi Junior.
yanlışlık oldu.
Evet abi, merhabalar.
M C Kamil Hamdi Junior.
Hamdi Junior, merhabalar abi.
Merhabalar Acun abi.
Sıfatlarla isimler çok olmadı, farkındayız abi ama idare ediyoruz.
Hoş geldiniz. Peki nereden geliyorsunuz?
Berlin'den geliyoruz abi.
Berlin'den geliyoruz.
Berlin'den. İçinden geliyoruz abi Berlin. Berlin'in Berlin. Hülya abla seni çok seviyoruz biliyorsun. Tabii çok seviyoruz yani. Canımızsın.
Ne iş yapıyorsunuz?
Biz abi Almanya'da bir motor fabrikasında çalışıyoruz.
Motordan iyi anlarız abi yani. <laughs> Naçizane iyiyizdir yani.
Peki bu şarkı e, galiba senin unuttuğun kısım bizim önümüze sözleri gelmiş. Şimdi yine görsem seni çok fena bakarım atarlı. Bundan sonra senin adın benim için çift kaşarlı diye bir
Evet abi.
kısım yazmış.
Bu şarkıyı biz Almanya'da e, bir kıza aşık olduk.
Kime yazdın?
İkimiz de aynı kıza. İkimizi birlikte idare etmiş.
Evet.
Elke Wasserstraßenbach isimli bir kız.
Evet.
Kendisine yazdık bu şarkıyı.
Evet, kendisi bizi birbirimizden aldatmış yani abi. Yani pazartesi, çarşamba, cuma bununla salı, perşembe benimle aldattı abi.
Bir,
Evet.
sizin haberiniz yok bu durumdan yani.
Yoktu, sonradan öğrendik abi.
Yok hiçbir... Hiç sonradan öğrendik abi.
Peki. Yani e, bu sefer oylayalım bence.
Evet.
Bence de oylayın.
Bir...
Yani oylarsanız ikinci turda daha güzel bir performans yapacağız abi yani. İkinci turda aynı şarkıyı bir daha söyleyeceğiz yani.
Bence o.
Bu kadar yapabilirim.
Biz bu şarkıda ısrarcıyız. Yarı finalde de bu, finalde de bu bizim.
Sonuçta taş gibi şarkı abi, taş yapıt yani, hiç problem yok yani. Yardıracak bence.
Ya sizin tipleriniz falan sanki bu yani bu işi yapmaya müsait değil gibi tipleri yok mu?
Ne işi yapmaya müsait Eser abi?
Eser abi çok acayip adamsın ya. Vallahi çok seviyorum seni ya, yemin ediyorum. Portakal gibisin, hem çok yuvarlaksın hem de çok sulusun. Canım benim, çok seviyorum seni. Çok tatlısın.
Almanya'da seyrediyor musunuz bizim programı?
Çok, her gün.
İzliyoruz abi, gerçekten bayılıyoruz.
Ya haftada üç gün yayınlanıyor ama biz her gün izliyoruz yani o açıdan.
Evet.
Evet, her gün yayında değiliz ama artık siz
Evet.
Biz bayılıyoruz yani.
seyredin tabii.
Biz bir de Alman versiyonunu izliyoruz. Burada Yeteneksizsin, orada Was wagen die sagen Sie gagt programın adı.
Peki. E, arkadaşlar yani e, pek pozitif değiliz.
Evet. Yani
Maalesef.
Neyini beğenmediniz abi?
Gözleriniz.
Yani içimizden bütün bütün melodileri aktardık gibi görüyorum ben yani.
Biz sanatımızı yaptık yani. Çok bu, bu, bu ülkeye fazla olabilir belki bu sanat, onu bilmiyoruz tabii.
Evet ama
<laughs> hazır değil mi ülke diyorsun?
Anlayamamış olabilir.
Evet yani.
çok olmadı.
Olmadı mı abi diyorsun ya?
Yok, olmadı.
Güzel değil miydi ya?
Hiç mi?
Şarkı iyi değil miydi yani? Halk bizi seviyor abi.
Bizi karşınıza alabilirsiniz ama halkı karşınıza alamazsınız.
Evet, halk ayaklanır. Hani ayaklanmasalar bile en azından bir dik otururlar. Yani o kadar yani şey değil.
Yani performansınızı oylamak, seyirciyi gaza getirme alakası yok. Bayağı tipiniz falan da olmamış yani. Bayağı saçınız falan.
Hiç mi ya?
Bayağı e, ben, ben çok olumsuzum yani.
Peruk? Oğlum kırk beş dakikadır saç yapıyorum ben.
Hayır. Şimdi olum mu?
Saçın falan.
Özür dilerim.
Burada, evet burada.
Peki.
Şimdi iş başka, arkadaşlık başka kardeşim be.
Pardon Eser abi, çok seviyoruz, Almanya'dan izliyoruz.
Bayılıyoruz yani sana, bayılıyoruz abi.
Peki o zaman şöyle, buradan inebiliyoruz mu?
Evet abi, o zaman hani bunu yapmamış
Nereye gidiyor? Bir dakika.
Hiç, hiç biz, biz şarkı söylemedik sayın, biz vazgeçtik.
varsayın.
Hiç performans yapmamışız gibi.
Evet.
Biz illüzyon yapacağız.
İllüzyon, evet,
İllüzyon mu?
Evet, hiç sanki şarkı söylememişiz gibi.
illüzyon. İllüzyon yapacağız ha. Hemen çıkar abi.
Hülya Hanım, burada kartlar görüyorsunuz. Bunları bir tane seçiyor, seçer misiniz?
Dur, dur diyeceğim.
Yok yok, dur falan yok. Seçer misiniz?
Seçtim.
Seçtiniz. Alayım ben o kartı. Herkes görüyor mu kartı? Üç. Şimdi ben desteği karıştıracağım.
Evet.
Şimdi İbrahim bize o kartın hangisi olduğunu bulacak.
Seçtiğiniz kart bu muydu?
İnanılmaz! İnanılmaz!
Kötü mü Eser abi? Allah aşkına kötü mü ya?
Böyle bir şey görmedik.
Gerçekten daha önce hiç görmediğim tarzda bir tipim var kardeşim.
Bence çok güzeldi. Bir şovumuz daha var.
Almanya'da şey oldu yani.
Şovu,
Arkadaşlar teşekkür
Bir şovumuz daha var.
şovun bir finali var.
Bak gerçekten bak şovdan
teşekkür ederiz.
Şovun finali var.
önce birer zarf dağıttık. Açın bakın zarfı içinde ne çıkacak bak.
Biz sahneye çıkmadan önce her şeyi ayarladık.
Aç bak zarfı.
Açalım bakalım ne var zarfta.
Aç abi, aç abi.
Bunda elli euro var burada.
Eser abi bir kıyak yapın. ellişer euro.
Abi bu turu bak.
Ne olur. Lütfen Hülya abla.
Yarısı şimdi yarısı turu geçtikten sonra Eser abi ne olur gözünü yani.
Onu yüze tamamlayacağız biz gerçekten.
Olmadı mı yani? Bu da mı olmadı abi ya?
Çabuk tamam, hiç illüzyon yapmamışız sayın.
İllüzyon yapmıyoruz.
İllüzyon yapmadık.
Tamam yani şey olmuyor bile.
Biz aslında baştan girmişiz gibi düşünün.
E, popin yapacağız.
Biz popin yapacağız.
Popin yapacağız abi. Popin.
Ver abi müziği.
Popin. Ver müziği abi.
ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
Eser abi bunu niye beğenmedin? Popin yaptık ya. Kusura bakma ama senin popin kalkmış Eser abi yani. Kusura bakma.
Senin popin kalkmış diyor.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok ya.
Böyle bir şey yok. Bu da mı olmadı?
Böyle bir şey. E beatbox, beatbox.
Beatbox, beat, biz as, bunu yok sayın.
Beat, beatbox hadi.
Biz beatbox yapmaya geldik. Her şeyi unutun. Bum bum bum.
Hadi git lan.
Bum bum bum. Hadi git lan bum bum bum.
Yürü git lan bum bum bum. Hadi git lan bum bum bum.
Hadi git lan bum bum bum. Yürü git lan bum bum.
Yürü git lan bum bum bum.
Hadi git lan bum bum bum.
Hadi git lan bum bum bum. Yürü git lan.
Hadi git lan bum bum. Bence buna evet.
Bu da mı olmadı abi ya?
Arkadaş.
Olmadı mı yani?
Son bir kozumuz var, başka da yok. Tamam, hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Yeni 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 çıktık.
Son, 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 son.
Yeni çıktık. Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, kendisi İbrahim, bugüne kadar görebileceğiniz en eğitimli hayvan. Ve şimdi size hiçbir hayvanın yapamayacağı şeyleri yapacak. İbo, bu kaç?
Hav, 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 hav.
İbo. Sit.
Ay öleceğim.
Cat.
Ay.
Tamam. Yok.
Zor. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy.
Bu da mı olmadı?
Evet, evet değil mi? Evet.
Ne oluyor abi? Evet, evet diyor ya. Evet dedi, duydum ben. Duydum.
Freestyle var. Freestyle yapacağız daha biz.
Evet dedi. Abi evet dedi.
Kaldık böyle.
Bir dakika.
Freestyle en baştan.
Ay öleceğim. Ay.
M C Kamil ve Hamdi Junior.